Üniversite T V ekranlarına hoş geldiniz. Bir sağlıkla programıyla karşınızdayız. Tiroid kanseri konuşacağımız bir yayın olacak. Kiminle? Alanında uzman bir doktor, K B B ve ağız, çene, yüz cerrahı Profesör Doktor Ayşenur Hafız Meriç.
Kulak burun boğaz baş boyun cerrahıyım. Ee, üzerine ağız yüz çene cerrahisi uzmanlık belgemi de aldım. Ee, daha çok baş boyun kanserleriyle ilgileniyorum. Ya şunu kesin yapmayın, şunu kesin yemeyin dediğimiz bir şey tiroidde çok mümkün değil. Sigaradan kesin uzak durmak sizi tiroid yani guatr kanserden kesinlikle uzaklaştırıyor demek çok zor. Türkiye'de meme kanserinden sonra ikinci sıklıkta kadınlarda görülen kanser. Yani çok yaygın bir kanser aslında tiroid yani guatr kanseri.
Oh, ikinci sırada evet.
Boynunuzla da kontrol edebilirsiniz. Yani aynı şekilde boyundaki lenf bezleri, guatrınız, tükrük bezi, tükrük bezindeki kitleler, yani hep, hepsindeki değişiklikleri de elinizle de hissedebilirsiniz çok daha erkenden. Yani bu da bir kontrol sonuçta.
Evet.
Bir sağ tarafı var, sağ lob diyoruz. Bir sol tarafı var. Bir kere hangi tarafında olduğunu bilmemiz gerekiyor. Boyutlarını bilmemiz gerekiyor. Check-up yaptırıyorsanız, yani ne bileyim aile hekimleri de gidiyor olabilirsiniz. Belli sıklıklarda ultrasonunuzu çektirin. Boyun ultrasonu çektirmek, yani gebelerin çekildiği ultrasondan çok da farklı değil.